Batman mutfağından şemşemotik. Hamuru için 5 su bardağı un, 3 çay kaşığı tuz ve su. İç harcı için 500 gram kuzu bıçak arası, 2 su bardağı pirinç, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 3 çay kaşığı tuz, 1 tutam maydanoz, 3 bardak su. Sosu için 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı pul biber. Ne kadar ilginç bir ismi var ya. Sen hamuruna giriş, ben içini hazırlayayım senin için.
Tamam.
İçi çok değişik bunun. Bildiğimiz pilav yapıyoruz. Eğer yeni evlenenler, pilavı bir türlü beceremeyenler varsa şu anda klasik bir pilav tarifi vermiş olacağız size. 1,5 bardaktan mı yapalım?
Bardak. Evet, 1,5 bardak.
Ha?
Az yağlı.
Bir yıkayayım ben bunu. Burada yarım kilo dana etimiz var. İlk olarak onu koyacağım. Bıçak arası dediğimiz şekilde kıyma gibi çekilmemiş, bıçakla doğranmış. Çünkü hamurun içine girecek bu et. Onu şuraya alayım. Şemşemotik. Ne demek acaba?
Şemşemotik.
Ha?
Şemşemotik.
Ne demek acaba? Değil mi?
Anlamını bilmiyorum.
Sen de benim gibi böyle yemeklerin anlamlarını düşünüyor musun?
Evet.
Nasıl bulmuş? Kim bulmuş? Neden demiş? <laughs> Kaç bardak koydun?
5 bardak.
Şu an 5. mi?
Evet. Bu yemek Batman'ın en eski yemeklerinden.
Evet, onu biliyorum.
Evet.
Çok da sevilir bu yemek.
Daha bunu anneannemden bilirim.
Bu pirinç bana az geldi ya. Ben bunu 2 yapayım. Ha? Ne dersin?
Bakayım. Ne kadar bıraktın? Tamam, yarım bardak daha alalım.
1,5 bardak. Değil mi? Yarım bardak daha koyacağım. 2 bardak suya kavurdum güzel. 1,
Aa!
2, buçuk. 2 bardak pirince 2,5 su bardağı su ekledim.
Tuz ekledin mi?
Tuz da ekleyelim.
Hı hı.
Et suyuyla yapsak ne güzel olurdu bu.
Değil mi?
En sevdiğim böyle sade pilav.
Zaten karışacak.
İşte bu kadar. Bu şimdi burada pişsin. Etimiz de suyunu saldı. Şu an çekti sayılır. Ona da yağ ekleriz azıcık.
Evet, ekleyeceğiz.
Birazcık da öyle kavrulur. Nasıl bir kıvam yaptın?
Göstereyim ben hamuru.
Yumuşak.
Yumuşak olacak.
Yumuşak bir kıvam oldu.
Hı hı.
Hemen açacaksın değil mi? Bu soğur, burayı temizlerken biraz dinlenmiş olur 5 dakika falan.
Tamam, olur. Ha tamam.
İstersen ben sana bir bez vereyim. Tuzunu da atalım. 500 gram kuzu bıçak arası dediğimiz et, bir çay kaşığı da tuz ekledik. Güzel kavruldu. Pilavımızı kapattım. Bir küçük demlensin değil mi?
Evet.
Şöyle gayet güzel bir pilav oldu ama. Süper. Bir küçük demlensin. Ondan sonra onunla onu katalım. İstiyorsan sen açmaya bile başlayabilirsin bence.
Biz tamam. Baharatları katayım mı?
Kat. Ben şunu Büşra'ya vereyim. Dışarıda kar yağıyor. Hem biraz soğumuş olsun. Bir çay kaşığı karabiber. Pilavımız da soğuduktan sonra birleştireceğiz. Açmaya başlayalım değil mi?
Başlayalım.
Alayım ben onu.
Tamam.
Ha, ne güzel açıyorsun. Çok enteresan yapıyorsun. <laughs> Güzel, hoşuma gitti.
Bu kadar yeterlidir.
Ne? O kadar mı?
Hı hı.
Aa, tamam.
Evet.
O zaman pirinci alalım. Ver bakalım. Şu anda ilk defa görenler eminim çok şaşırıyorlardır. Ne alaka hamurun içinde pirinç? O kadar yakışıyor ki. Gerçekten ben ilk gördüğümde ne alaka ya dedim. Çok farklı bir tadı oluyor.
Ama lezzetli değil mi?
İnanılmaz lezzetli oluyor.
Bu da bizim mantımız.
Evet.
Kayseri'nin mantısı meşhur ya. Bu da bizim mantımız.
<laughs> Aynen öyle. Sen hep mi çalışıyordun, evlendikten sonra mı çalışmaya başladın?
Evlendikten sonra başladım.
Baktın evde hizmetçiler yok. <laughs> He?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Baktın para lazım. Bence yapmaya başlayalım. Sen bir göster ne lazım.
Onun maydanozu eksik.
Ben doğrayayım sana.
Maydanoz alalım. Tamam.
İçimiz tamamen hazırlanmış durumda. Benden ne istiyorsun? Sen şimdi keseceksin böyle değil mi onu?
Evet.
Bir şeyle, tabak. Ha? Neyle kessek acaba?
Küçük bir tabak.
Bu. Şimdi ben suyumu da koyayım. Daha rahat çalışalım. Şimdi hadi sen bana göster. Yeter mi?
Yeter.
Kapatıyorum.
Bundan kesiyorum.
Bildiğin çiğ börek yaptık aslında. Kızartsak, kızgın yağ atsak, içinde de pirinç olmasa çiğ börek.
Bunu kızartabiliyorsun da. Kızartıp yiyebiliyorsun.
Ha, evet, çok yakışır bence de, çok yakışır.
Tabii tabii. Ama haşlanınca ayrı bir lezzet tabii ki.
Ah, şimdi görevlerimi yerine getir. Şimdi bu haşlansın, bunu tat. Ah sayın seyirciler ya, işim çok zor. İnanır mısınız bazen istifa mı etsem acaba diyorum. Öyle günler oldu ki senle konuşmasam olmaz ki. Resimleri bir yana atmak hiç olmaz ki, ekip seni unutturmaz ki. Bu yüzden her gece <laughs> klip de çekelim. Mirkelam'a sevgiler. Hakikaten dönemin en sevdiğim şarkılarındandı ve o koşuşuna bayılıyordum. Hepimiz öyle. Muah, sevgiler. Aa, dolmayı unuttuk. Pazı sarmamız olmuş. Onu da kapatalım. Hatta bir de soğumaya verelim.
Evet.
Çünkü Lılıp. <laughs> Parmağında hamurlar, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım.
Oy Emine, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler?
Oy oy Eminem, nedir bu güzellikler, nedir bu güzellikler. Ay.
Evet, şimdi bu hemen 2 dakikada oluverecek zaten.
Evet, hemen pişiyor.
Şunları da tamamlayalım.
Tabii daha önce yaptığın için biliyorsun.
Evet. Alıyorum.
Bakayım Nurselciğim.
Harika.
Evet, harika. Diğerlerini de atalım.
Biz bunları büyük yapmadık değil mi? Boyu bu muydu?
Aha, bu.
Hayat çok zor Emine abla. Hayat çok zor. Çok zor ustam. <laughs> Öf ya, bu ne ya?
Nasıl?
Gerçekten pirinç çok yakışıyor hamura ya. Ne kadar ilginç değil mi bir birleşim? Ama çok yakışıyor. Çok güzel ya. İnan ki çok güzel. Kimyon istedi bunu. Böyle canım kimyon aradı böyle. Damağım.
Vereyim sana. Kimyon. Kimyon.
Bütün yemeklerimiz bitti. Mutfağımızı toparlayalım. Günün en mis kokulu anı sunum var.
Nurselciğim, sen onları çıkarana kadar ben de pazı yaprağının içine hazırlayayım.
Aynen sosunu hazırlayacaksın şimdi.
Sosunu hazırlayayım, pardon.
Yumurta yapacağız. Omlet sarımsaklı. Pazıların üstüne dökeceğiz.
Dökeceğiz, evet.
Buna nasıl bir sos yapalım?
Ona sadece pul biber dökeceğiz.
Yağ?
Yağ.
Ha.
Tamam.
Şimdi omlet gibi çırpacağız değil mi?
Evet.
Onun da tavasını vereyim. Evet, şimdi pul biber. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber. Evet, işte Batman usulü mantı, yani şemşomatik.
Şemşemotik.
Evet, çok güzel oldu. İçinde pirinç var, parça etler var ve kocaman kocaman mantılarımız var.
Kocaman.
Süpersin. Şimdi de pazı
İçli.